Son yıllarda yapılan çalışmalara göre şarjlı diş fırçaları bakteri plağını temizlemede ve diş eti problemlerini azaltmada manuel fırçalara göre daha etkili. Örneğin dişlerini çok bastırarak fırçalayan bir birey şarjlı diş fırçası kullanırsa bunun basınç sensörü özelliğinden faydalanarak bu etkiden kaçabiliyor. Diş etini koruma adına, diş etinin çekilmemesi adına, dişinde işte mine harabiyeti yaratmamak adına şarjlı diş fırçalarının daha faydalı olduğunu biliyoruz ve öneriyoruz. Yine 5 yaş altı çocuklarda, 6 yaş altı çocuklarda yetersiz el manipülasyonu olabileceğini göz önünde bulundurarak şarjlı diş fırçaları önerebiliyoruz. İşte çocuklar için üretilmiş özel başlıklar var, zamanlayıcı aparatlar var. Bunlarla birlikte diş fırçalama işlemini daha eğlenceli bir olay haline çevirip hem de daha etkin temizlemeye yardımcı olmuş oluyoruz. Farklı diş fırçaları kullanıldığında farklı diş fırçalama tekniklerini de bilmek gerekiyor. Dolayısıyla siz eğer diş fırçanızı değiştirecekseniz ve şarjlı diş fırçası kullanacaksanız önce bir mutlaka diş hekiminizi ziyaret edip bunun hakkında bilgi almanızı tavsiye ederim.